Arkadaşlar bugün size kabak lalengisi diyoruz biz bunu. Bir şey yaptım kabakla. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Işığımı değiştirdim sizler için. İnşallah güzel bir çekim olur. Daha net görünüyor değil mi Damla? Değil mi?
Evet, daha hoş duruyor.
Güzel yani bugün söktüler, değiştirdiler. İyi oldu. 3 gündür evde biraz tadilat işleri vardı. Çekim yapamadım. Bugün size ben evde ekmek olmadığında falan çok yaptığım, patlıcanla da yaptığım kabak lalengisi yapacağım. Biz bunu yazın çok yaparız. Doğrar, hatta güneşe koyarız suyunu çabuk süzsün diye. Şimdi tuzlayacağız onu falan. Onları çok güzel göstereceğim. Önce bir hamurunu yapayım. Bu bir bardak soğuk su. Normal çeşme suyu. Bu da bir bardak sıcak su. Ilıtacak onlar birbirini. Yani çok yapmayayım diyorum ben. Biz az kişiyiz. Ama gene de duruma göre bakacağım bakalım. Şimdi bir silme kuru maya. Bir tatlı kaşığı silme şeker. Bir tatlı kaşığı silme, Damla kızım hazırladı hepsini. Tuz. Tuzunu baştan koymayacaktık ama sonra unutuyorum ben. Arkadaşım demiş ki geçen gün, Nermin kabarmaz dedim. Bir baktım gene de kabardı, tuzu erken koydum. Gene koydum. Hadi bakalım Allah'ın dediği olur. Yapmamam lazım ama yapıyorum işte arada ben. Şimdi bu iki bardakla hazırlayacağım. 2 bardak suya kaç bardak un alacak? Bakacağız bakalım. 2-2,5 alması lazım. Ama 2 alması lazım. Bu sulu bir hamur. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 1. Ben 2 ile bir başlayayım bakalım. Göz kararı değil mi Damla?
Evet.
<laughs> Şey de diyor ki benim kızım diyor ki anne göz kararı ne demek? Benim gözümün kararı yok işte diyor. Bakacağız bakalım. Yani bozadan daha koyu bir hamur yapacağız ama. Hiç elimi bile sokmayacağım. Çünkü kabakların biraz üzerinde kalsın istiyorum. Valla ben bunu akşamdan yapıp sahurda da yiyoruz. Her zaman bu çok güzel oluyor. 2 kabaktan dünya kadar şey çıkıyor. 2,5 yapalım. Az doldururuz, çok doldururuz. Onlara aman dikkat edin. Bunun markası bile değiştiriyor. Çok da içli olmasını istemiyorum. Biraz fazla mı doldurdum? 2,5'u.
Biraz sanki.
Değil mi?
Evet, su.
Biraz geçti gibi.
Böyle olursa sıcak su mu koyacağız? Soğuk su.
Yok. Sıcak su pişirir hamuru. Bak bak bir de baban fırıncı. Duymasın seni. <laughs> Fırıncı terzi söküğünü dikemezmiş.
Babam fırıncı, ben değil.
Bak hiç öğrenmemişler. Ah ah ah.
Hakan olsa şimdi kaç tane karışırdı. Yok, hamur konusunda çok karışıyor.
Evet.
Ama bilmiyorum artık. Bir sözü var gibi baklava yapacak bize hazır yufkadan. Onun gibi kimse yapamıyormuş. Ben henüz görmedim. Öyle mi Damla?
Öyle.
Öyle. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi bu hamur kabarmasını bekleyeceğiz sadece. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Biz o arada onu bir streçleriz şimdi. Şimdi o arada ben bir tanesini doğradım kabağın. Hatta biraz daha böyle şeyleri böyle inceltip iki tane falan tutarsınız, tamam mı? Çok kalın uçlarını çok güzel incelttim. Şimdi bakın arkadaşlar, bak iki tane kabaktan yapacağız bunu. Enginar bugün elimi boyadı. Kötü görünüyor sonradan. <laughs> Yine enginar dolması yaptık, kızımla yedik bugün.
Yok ya.
Şimdi bunu biraz fazla büyük. Ben bunu birazcık böleceğim. Öbürünü daha küçük de onu uzun doğradım. Böyle ince ince doğrayacağız. Çok ince. Hatta o bile kalın. Kaçabilir arada. Bunlar sorun değil. 2-3 tane 2-3 tane bak. Çok güzel. <laughs> Nermin ne oldu sana? Şöyle doğruyoruz. İnce ince. Öbürleri ekran dışında upuzun upuzun doğradım. Bunları şimdi şey yapıyorum kalın gitmesin diye. Hatta kabağımın içi geçiyormuş benim neredeyse. Ben bunlar için iri kabak alıyorum. Mesela bizim bahçelerimizde köyde eskiden büyürdü kabaklar, unutulur, büyür. Hemen bundan yapılır. Hele ateşte nasıl güzel olur. İçine atılır böyle, Allah'ım o kadar lezzetli oluyor ki. Patlıcanla ben bunu yaptıydım, patlıcan balığı diye. Var tariflerimde, bakarsanız sevinirim. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Bu küçükleri 2-3 2-3 atıvereceğim. Bu dışı kabuğu olanı. Şimdi bakın buradan da gene alacağım onu. Dış kabuğu tutmuyor hamuru. Başka hiçbir şey yabana gitmiyor. Daha kocaman bile kabakla yapıyordum ben ama bunun biraz içi geçivermiş. Daha tam tarla kabakları çıkmadı. Performans düşüklüğü var Damlacığım bende. Neden böyle oldu?
Bu ara olabilir ya. Toparlarız.
Toparlarız değil mi? Bugün maceralı bir günümüz olduğu için olabilir mi?
Action.
Arkadaşlar aslında anlatmak da istemiyorum ama içimde durmuyor. Neredeyse bugün banka dolandırıcılığının eline düşüyordum. Ki ben yıllardır böyle şeylere dikkat ederim. Yani yıllardır kendi işimi kendim yaparım, daha ellerim tutmuyor. Son anda fark ettim. Ama nasıl bağırıyorum Damla! Çabuk. Nasıl bankayı arayıp hesap bilmem ne her şeyi blokelediğimi yani Allah'la ben biliyorum. Ama nasıl fark etmedim gerçekten bilmiyorum. Yani son anda fark ettim.
Ramazan günü bir de. Hiç utanmıyorlar.
Ölüyordum ya. Ya şekerim yükseldi, kendime gelemedim saatlerdir. Nasıl fark etmedim diyorum. Yani insanlar nasıl fark etmiyorlar dediğim şeyi ben yapıyordum.
İşte demek ki böyle yapıyorlarmış.
Değil mi? Ama son anda bir sorusundan fark ettim ama gidiyordum gümbür diye.
Hemen tuzluyoruz bunu. Bakın arkadaşlar. Bunu aynı anda hazırlayın, tamam mı? Hamurla bunu aynı anda hazırlıyoruz. İki kabaktan dünya kadar şeyiniz olacak. Emin olun bundan. İşiniz olacak. Evde hamur mu yok? Ekmek mi yok? Hemen yapın. Sahura mı yapacaksınız? Akşamdan yapın, gece yiyin. Biz seviyoruz, bilmiyorum yani. İnşallah siz de seversiniz. Ama en güzeli tabii taze yemek. Bak içleri çıkıyor, görüyor musun? Tuzu yiyince. Bak bunları ne güzel kestim bak.
Evet.
Abu ekranda <laughs> şey oldum. <laughs> Arkadaşlar bugünkü stresten. Şimdi bu bekleyecek. Bu birazcık kabaracak. Zaten kabarmaya başladı. Maya biraz fazla koydum çabuk olsun diye. Çünkü ezana az kaldı bu. Ezandan sonra da yayınlayacağım Allah izin verirse. Bugün de çarşamba. Kaç gündür yapmadım. Daha az mayayla da yapabilirsiniz. Mayayı sevmiyorsanız. Onlar sıkıntı değil. Ama tuzu yediği halde tuz da gene de kabarıyor. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Allah'ımın koruduğunu hiçbir şey korumuyor. Bugün ben çok büyük bir şey atlattım. Allah'ım Allah'ım. Yani ben başkalarına derken şükür gene de bir şey olmadı. Şimdi arkadaşlar lavabomuzu da pek çok çekmişiz bazen. Değil mi Damla? <laughs> Ama emin olun bundan sonra daha dikkat edeceğim. Çünkü ışıkları da açıyorum. Eminim daha güzel görüyorsunuz beni.
Evet, çok güzel duruyor şu an görüntü.
Lütfen yazın. Değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu hamur kabarana kadar yani 15 dakikaya falan bu gelir. Çünkü ben biraz fazla koydum mayasını dediğim gibi. Bunu da sıkacağız elimizle. Suyunu salması lazım. Bir 15 dakika mola veriyorum Damla. Arkadaşlar biz bayağı 20 dakika bekledik değil mi Damla?
Evet.
20-25 dakika bekledik.
Aynen.
Herkes evinin sıcaklığına, hamurun kabarmasına göre hamurumuz kabardı, göz göz oldu. Şimdi inşallah ben ölçülü yapmadığım için bazen zorlanıyorum. Doğru ayarda yapmışımdır inşallah. Bakın kabağı biraz da yıkadığım su var. Şimdi bu kabakları böyle avucunuza alacaksınız. Parçalamadan sıkacaksınız böyle. Anlaştık mı? <laughs> Diye Damla da anlaştık. <laughs> Ay kızım benim. Böyle çok parçalamadan benim gibi parçalamayın lütfen. Şimdi bakın. Yazın biz bunu güneşe süzgeçte koyuyoruz. Çoğu suyu da akıyor dışarıya. Hadi bakalım inşallah çok güzel olacak. Hamura koy koy veriyorum. Ben öyle içli sevdiğim için hani içine bir tane denk gelsin diye beklemiyorum açıkçası.
İnşallah çok sulandırmam hamurumu. Arkadaşlar burada gördüğünüz yemeklerde bizim akşam iftar menümüz. Bir fikir olsun diye. Bezelyenin yanına pilav yapacaktım. Hadi dedim pırasalı yapayım. Taze pırasa aldıydım. Yanına da semizotlu salata yaptım. Şimdi bunu yapıyorum. Bizim de iftar menümüz bu. Bakın hamur kabardı. Çok güzel. Elimi sokacağım da yağ da kızmadı diye. Patlıcanla yapınca o kadar kat kat yapmıyorum. Ama kabakta hiçbir şey olmuyor. Kabak çabuk piştiği için patlıcana göre. Bunları bahçemde çekeceğim inşallah. Size böyle odun ateşinde yaza yapacağız beraber. Arayan mı oldu?
Yok, odaklandım.
Canım benim. Arkadaşlar şimdi yapmaya başlıyorum Allah'ın izniyle. Bunun patlıcanını ben yaptığımda gerçekten çok beğenilmişti. İnşallah kabağı da patlıcan gibi beğenirsiniz. Ocağı pisletmemek için mümkün olduğu kadar yanına alacağım tabii ki. Şimdi bakın. Böyle büyük tek parçaları tek koyun. Ama mesela normal parçalanmışları 2-3 tane koyabilirsiniz. Yağımız da ancak kızıyor. Bak şimdi bunu toplu alacağım mesela. Mis mis. Bunu da yazın bahçede yaparız bunlar inşallah bizim.
İnşallah.
Kabak da öyle ki elimde kalacak neredeyse parçalanıyor. Ve büyükleri dediğim gibi mesela düzse bir tane iki tane koyun. Bunu yapın geceden, şimdi akşamdan. Gece sahurda kalanları da yiyin mis gibi. Damla acıktı değil mi Damlam?
Evet.
Hakan da Ramazan'da çok yoruluyor. Damlama yükledi işleri. Değil mi Damla?
Biraz.
Beraber yapıyoruz biz kızımla. Eğer biraz daha hamurlu olsun, karnımızı tutsun derseniz hamuru biraz daha koyu yoğurursunuz. Hiçbir problem olmaz o. Ama ben patlıcanla biraz daha koyu yapıyorum da kabakta dediğim gibi pişiyor ya içi. Zaten tuz onu biraz pişiriyor. Çok güzel oluyor.
Nasıl Damla?
Güzel duruyor pişi gibi.
Değil mi? Pişi gibi. Aynen aynen. İçli pişi gibi bir şey yani. Ama eskiler bunları çok yaparmış. Hep biz de eskilerden öğrendik. Yenilere öğretmeye çalışıyoruz bakalım. Aslında patlıcanla yapılana patlıcan balığı deniyor bunun. Lalengi de deniyor yöresel. Bayındır'da mesela lalengi denir. Kabak lalengisi ettim. Patlıcan lalengisi ettim. Bak bunlar böyle böyle uzun oldu mu? Patlıcan balığı gibi oldu. Balık gibi oluyor. Balık diyorlar. Ben elimi silmeden duramam arkadaşlar. Çok güzel şimdi pişecek inşallah. Arkadaşlar tatlı tariflerine başlayalım mı? Çok güzel tatlı tariflerim var ama işte dediğim gibi biraz yoğunluktan. <laughs> Bari ki bugünkü olaydan sonra diyorum. Arkadaşlar bilgisi olan falan varsa bana yazın lütfen. Sadece elimde telefon numarası var. Bununla bir sonuç elde eden var mı? Başına böyle bir şey gelen var mı? Yorumları tek tek okuyacağım inşallah. Yemekten sonra da tarifimi koyup telefonumun başına geçeceğim. Çok mu çevirdim ben bunu sık sık konuşurken?
Evet biraz kızarsın.
Değil mi? Ah, Hakan Bey de geldi. Oradan karışmadan durmuyor bak. Tamam hayatım. Ha. Bekletmeyeyim dedim. Arkadaşlar bakın. Semizotu, hatta Damla dedi ki çeksek mi acaba dedi. Bezelyeyi. Valla bezelye de bilmiyorum hafif mi kalır dedim hatta ben. Bezelyenin de kendine göre pişirme tabii ki şeyi var. Semizotuyla domates salatamız. Artı dediğim gibi pırasamız. İstenirse hepsini çekerim ben. Yağı kızmadan atmışım galiba. Bunlar kızarmadılar. Bak. Bakın. Bu şimdi şeyli. Az hamurlu. Biz öyle istediğimiz için. İstiyorsanız dediğim gibi bunu daha koyu yapıp hamurunu. Çok güzel oluyor. Çok. Kıtır kıtır. Biraz daha kızartayım mı? Yani daha kızmızı olsun değil mi?
Biraz.
Biraz.
Evet.
Hadi. Şimdi o ikinciler daha da kızaracak. Biraz ılık atmışım. Arkadaşlar ben de yapıyorum hatalar. Ne yapalım şimdi? <laughs> Hatasız olmuyor. Şimdi bakın. Gene yapıyorum. Çok çok uzun yapmayacağım ben. Bunu mesela bazı yörelerde hamuru karıştırıp yapıyorlar. Emin olun böyle daha güzel oluyor. Daha az yağ çekiyor. Hamuru karıştırılıp yapılan üzerinde kalmıyor. Hiç siz böyle deneyin bakın.
Karıştırılık nasıl olur?
Yani yumurta, işte un, su onunla karıştırıp yapıyorlar.
Hı.
Su bile çok koymuyor yani yumurtalı. O üzerinde durmuyor. Böyle olduğu zaman pişi gibi oluyor. Hani hem doyurmalık oluyor insanın.
3-5 tane, 2 tane, 3 tane oluyor. 3-5 değil de. Katlıyorum bile. Yer olmadı mı bir de üstünde katlıyorum onları. Gerçekten çok güzel olacak şimdi. Pazarlarda şu anda kabak çok ucuz. Emin olun her şey uçmuş durumda, bilmiyorum. İnsan ne önereceğini de şaşırıyor yani. Kağıt havlu alsam iyiyim ama yapamıyorum. Erkancığım da acıktı. İki tarafta bizi bekliyor. Şimdi arkadaşlar ben biraz daha kızartıp biraz daha yoğunlaştığı zaman tekrar geliyorum. Arkadaşlar son partiyi de kızartıyorum. Bir bakın. Yağ olduğu gibi duruyor. Bakın öyle bir yağ falan çekmedi. Merak etmeyin sakın. Çok güzel. Altına da peçete serdik zaten. Şimdi biz kızımın arkadaşı da geldi. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Değil mi Melike? Yalnız şeyle tepsiyle düğmesini kapatmışım ocağın. Şimdi onu kapatamayacağım. Bunu nereye koyayım? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Önce onu kapatayım. Arkadaşlar, sofranıza yeni bir menü olarak ekleyin lütfen bilmeyenler. İnanın çok güzel. Birazdan biz de iftarımızı açacağız hep beraber, kalabalığız. İnşallah Allah oruçlarınızı kabul etsin. İftardan hemen sonra yayınlıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.